Erdoğan'ı kurtardı, Hakan Fidan'la tapesi var, polis yumrukladı. A K P'li Faruk Koca kimdir? Ankara'da hakem Halil Umut Meler'e yumruk atmasıyla gündeme gelen eski A K P milletvekili Faruk Koca'nın bu ilk vukuatı değil. Koca, daha önce de polise yumruk atmakla gündeme gelmişti. İran adına casusluk davasında ise Hakan Fidan'la konuşma tapesi soruşturma dosyasına girmişti. İşte bir Faruk Koca portresi. Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında M K E Ankaragücü Çaykur Rizespor karşılaşmasının ardından sahaya inen Ankaragücü Başkanı Faruk Koca, maçın hakemi Halil Umut Meler'e yumruk attı. Yumruk nedeniyle yere düşen Meler, tekmeyle darp edildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Meler'e yönelik saldırıda sorumluluğu bulunanlar hakkında adli soruşturma başlatıldığını duyururken, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise, Faruk Koca emniyet güçlerimizin gözetiminde hastanede tedavi görmektedir. Tedavi sonrası gözaltı işlemleri gerçekleştirilecektir. Hakemimize saldırıda bulunan diğer iki kişi gözaltına alınmıştır, açıklamasında bulundu. A K P'de olayın ardından Koca'nın partiden ihraç talebiyle disipline sevk edildiğini bildirdi. A K P'den yapılan açıklamada, Koca'nın partiden ihracı istemiyle disipline sevk edildiği, konunun Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda görüşüleceği belirtildi. Türkiye'nin konuştuğu yumruklu saldırının baş kahramanı Faruk Koca ise en çok merak edilen isim oldu. Peki Faruk Koca, saldırıyla gündeme gelmeden önce ne yapıyordu? Faruk Koca kimdir? Faruk Koca bin dokuz yüz altmış dört yılında Ankara'nın Bala ilçesinde doğdu. Lise mezunu olan Faruk Koca, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P'den yirmi ikinci ve yirmi üçüncü dönem Ankara Milletvekili olarak görev aldı. Evli ve dört çocuk babası olan Koca, M K E Ankaragücü Kulübü Başkanı olarak görev alıyor. Koca'nın bilinen en önemli özelliklerinden biri de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı seçilince taşındığı, on iki yıl oturduğu Keçiören'deki evinin sahibi olması. Erdoğan'ın balyozlu kurtarılmasında başroldeydi. Faruk Koca, milletvekili olduğu yıllarda dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kilitli ve baygın halde olduğu zırhlı aracın camını balyoz ile kırarak Erdoğan'ın hastaneye yetişmesini sağlamıştı. Koca, iki bin yirmi bir yılında Ankaragücü'nde gerçekleştirilen olağan genel kurulda bin elli sekiz oyun sekiz yüz ikisini alarak kulüp başkanlığa seçilmişti. Koca, bir yıl önce Süper Lig'de Fair Play Adil Oyun Başkan Yönetici ödülünü de almıştı. Polise yumruk iddiası ile gündeme geldi. Faruk Koca, daha önce de yumruklu bir vaka ile gündeme gelmişti. Faruk Koca'nın, daha önce polislere de tokat attığı ortaya çıktı. A K P eski milletvekili Faruk Koca, iki bin dokuz yılında haç dönüşü Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki Cilvegözü Gümrük Kapısı'nda görevli polislerle tartıştığı ve polise tokat attığı iddia edilmişti. Olay sırasında Faruk Koca'nın yanında olan Trabzon milletvekilliği yapmış Mustafa Cumhur ise tartışma olduğunu ama tokat olayının olmadığını söylemişti. Kürşat Tüzmen'le yumruklaşmanın eşiğinden döndü. Faruk Koca, milletvekilliği döneminde Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen isimlerden biriydi. Öyle ki A K P grubunda gerçekleşen bir takım konuları, Erdoğan'a hemen bildirmesiyle ünlenmişti.
Gazeteci Özlem Akarsu Çelik, hakeme saldırı sonrası gündem olan Koca'nın o dönem nasıl çalıştığını, sosyal medya hesabından şöyle aktardı. iki bin ondan Faruk Koca anekdotu, hükümetin parti kapatmayı zorlaştıran anayasa değişikliği maddesi, A K P sekiz fire verince reddedildi. Faruk Koca, sekiz kişilik listeyi başbakana verdiği iddiasıyla tepki çekti. Eski Bakan Tüzmen Genel Kurul'da Koca ile yumruklaşmanın eşiğinden döndü. O dönem parlamento ya da başbakanlık muhabirliği yapanlar Faruk Koca'nın gücünü ve dönemin Başbakanı Erdoğan ile yakınlığını iyi hatırlar. Selam Tevhid dosyasında ismi Hakan Fidan'la tapeye girdi. Faruk Koca'nın adı, İran adına casusluk yapılma iddiasıyla açılan Selam Tevhid Kudüs Ordusu isimli soruşturmada en dikkat çekici isimlerden biri olarak yer almıştı. Kamuoyunda İrancı olarak bilinen Koca, örgütün Türkiye yapılanmasına kurmakla suçlanıp on iki hapse mahkum edilen Hakkı Selçuk Şanlı ile irtibatlı çıkmıştı. Selam Tevhid dosyasında telefonu dinlenen Faruk Koca'nın, dönemin MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la telefon konuşması da dosyaya girmişti. Hakan Fidan'ın dinlendiği iddiasıyla akamete uğratılan soruşturmada, takip edilen Koca'nın Fidan tarafından aranması üzerine, Fidan'ın da dinlemeye takıldığı belirtilmişti. Teknik direktöre de yumruk attı. Teknik direktör Hikmet Karaman katıldığı canlı yayında, M K E Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın kendisine de yumrukla saldırdığını söyledi. Karaman, Ankaragücü'nü çalıştırdığı dönemde Faruk Koca'nın kendisine de yumrukla saldırdığını söyledi. Karaman, Faruk Koca, Ankaragücü'nü çalıştırırken bana da yumrukla saldırdı. O zaman açıklamadım ama şimdi açıklıyorum, dedi.